Sevgili kız kardeşim, bu mektubu sana seninle aynı yolları yürümüş, bazen aynı cümlelerle yaralanmış, aynı sessizliklerde boğulmuş ama bugün o sessizliği yırtıp atmış bir kadın olarak yazıyorum. Bugün burada ekrana yansıyan o toksik sözlere, bize dayatılan itaatkar rollere ve sınırlarımızı ihlal eden davranışlara hep birlikte güldük. Öfkelendik ve en önemlisi hayır dedik. Ama biliyoruz ki o ekranda gördüklerimiz sadece basit birer kelime değil. Onlar evde, iş yerinde, okulda veya sokakta emeğimizi, bedenimizi ve kimliğimizi denetim altına almaya çalışan, çarkları dönsün diye sırtımıza yüklenen bu erkek egemen düzenin sesidir. Bu ses yüzünden duygularımıza abartı dendi. Aklımız yetersiz bulundu. Özgürlüğümüz fazla görüldü. Bize yıllardır kadınlık vazifesi diye yutturulan şeyin aslında karşılıksız emek, kader dedikleri şeyin ise bu sistemin organize şiddeti olduğunu artık çok iyi görüyoruz. Ama tüm bunlara, bu bozuk düzene inat, biz buradayız. Sana şunu hatırlatmak istiyorum. Omuzlarındaki yorgunluk senin beceriksizliğin değil, seni sömüren bu düzenin sonucudur. İçindeki öfke yersiz bir asabiyet değil, haksızlığa karşı en meşru cevabındır. Ve asla unutma, sesin değerli, öfken haklı, gözyaşın gerçek ve gülüşün bir baş kaldırıdır. Kendini çaresiz hissettiğin anlarda hatırla. Dominik'te faşizme direnen Mirabal kardeşlerden bugün fabrikada, tarlada, ofiste veya evinin mutfağında hayatı yeniden üreten sana uzanan kopmaz bir bağ var. Bizler lütuf beklemiyoruz. Biz hakkımız olanı, hayatımızı ve geleceğimizi bu düzenden söke söke alacağımızı biliyoruz. Bu kapıdan çıktığında başın dik olsun. Yürüdüğün yol zorlu olabilir ama o yolda asla yalnız yürümeyeceksin. Birimiz düştüğünde diğerimiz kaldıracak, birimiz susturulduğunda diğerimiz haykıracak. Çünkü biliyoruz ki kadınlar bitti demeden bu kavga bitmez. Bu düzen böyle gitmez. Sennur Sezer'in dediği gibi yeter ki ellerin ellere kavuşsun, sevgiyle, cesaretle, inatla ve dayanışmayla kal.
Kız kardeşim.